Allah'tan geldik, nefes almaya başladığımız andan itibaren son nefesimizi verinceye kadar yaşlısıyla, gencisiyle doğan herkes ölüm adayı. Herkes ölüm adayı. Önemli olan almaya başladığımız zamandan nefesi son nefes verene kadar hayatımızı peşimizden böyle güzel konuşturmak. Sallallahu aleyhi ve sellem ölüm nasihattır. Tabutun içine Ayhan Hoca girsin, düşünsün şu anda ne yapacağını. Bu kardeşimize dünyalık, ahiretlik, komşuluk, arkadaşlık haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Bu kardeşimize dünyalık, ahiretlik, komşuluk, arkadaşlık haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Bu kardeşimize komşuluk, arkadaşlık, komşuluk haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Bizden yana da ne kadar hakkımız varsa helal olsun. Bundan muhafaza eyle, cennetinde ailesiyle beraber buluşmasını nasip eyle. Ailesine ve bizlere sabrı cemil ihsan eyle. Sevenlerine, arkadaşlarına sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. Ya Erhamer Rahimin ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Merhumun ruhu için, Resulullah Efendimizin ruhu için, geçmişlerimizin ruhu için, Allah rızası için El Fatiha.
Hakan kardeşimize dünyalık, ahiretlik, komşuluk, dostluk haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Hakan kardeşimize dünyalık, ahiretlik, komşuluk ve dostluk haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Melih, tut kardeşim. Oğuzhan oradan mı? Camının önünde, camının önünde. Camının önünde mi?